Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün uzun zamandır bana sürekli söylediğiniz şey yapacağım. Yani Atayı tıraş edeceğim. Çünkü berbere götüremiyoruz. Berber gelmiyor. Çocuğun saçları uzadı. Sürekli terliyor. Banyo yaptırıyorum. Ertesi günü saçları yağlanıyor. O yüzden iş başa düştü ve ben keseceğim. Bir kere daha kesmiştim. Dalga geçmişlerdi <laughs> benimle. Ne yaptın tavuk gibi kırptın çocuğu diye. Yapacak bir şey yok. Elimden geleni yapacağım. Terleyip hasta olmasından iyidir diye düşünüyorum. Birlikte yapacağız. Hadi gidelim. Bu arada önce şu Atanın kıyafetlerini bir asmam gerekiyor. Burada yastığı falan var. Bu arada yastığının formu hiç bozulmamış arkadaşlar. O yüzden sıkıntı yok yani, yıkayabilirmişim. Şunu da yıkadım. Bunun da formu bozulmamış. Ama tabii çok fazla yıkarsam formları bozulur diye düşünüyorum. Şimdi önce çamaşırları asalım. Ardından da Atanın yanına gidelim. Evet, çamaşırları astım. Şimdi size detayları göstereceğim arkadaşlar. Ata uyuyor ama uyanacak. Yapacak bir şey yok. Çünkü 3-4 saat uyuyacağını biliyorum. Şu anda hava güneşli. <laughs> O yüzden şimdi yaptırmam gerekiyor. Annem saçlara bak nasıl yağlanmış. Daha 3 gün önce banyo yaptı ama çabuk yağlanıyor. Ne yapıyorsun anneciğim? Saçlar gidecek Atoş. Saçlar gidecek annem. Kızma bana ama, tamam mı anneciğim? Evet, Atoş uyurken ben de size neler yapacağımızı göstereyim. Bugün Atoş'a bez takmayacağım arkadaşlar. Ara ara ben bezini çıkartıyorum. Bu şekilde boxer'lar giydiriyorum. <laughs> Mickey Mouse'lu boxer'ını giydireceğim. Altına da şöyle bir bakım örtüsü sereceğim. Burada kafasının altına koymak için bir müslüm bezi ayarladım. Duştan sonra kafasının altına koyuyorum. Burada yeni çorapları var, patikleri. Çorap ve patik. Bunlar da burada. Üstüne de sadece sweatshirt giydireceğim. Yumuşak bir sweatshirt ve zıbını var. Havlusu yine her zamanki gibi. 2 tane havlu koydum bu arada. Bu da Tarık'ın tıraş makinesi. Bununla tıraş edeceğim. Bakalım nasıl olacak. Evet, burada da diğer bakım eşyaları var. Her zamanki gördüğünüz şeyler arkadaşlar. Ağız bakımını yapacağım. Setini getirdim. Ağız bakım seti atanın bu. Hasbet kullanıyorum ben. Çok fazla kişi soruyor bana. Bakın şu sarı çubuklardan arkadaşlar. Diğerlerini beğenmiyorum. Güzel olmuyor. Şöyle göstereyim. İçini de açalım.
Bakın şunlardan. Bunun içinde muhafaza ediyorum. Çünkü bunlar delikli. Hava alıyor bakın. Şöyle göstereyim. Bunun içinde muhafaza etmek en mantıklısı. Böyle küçük bir ölçü kabı var. Ölçü kabının içerisine şu ağız bakım solüsyonundan koyuyorum. Ondan sonra temizliğini yapıyorum. Bunun ağzını kapatalım şimdilik. Sonra bir de burada şırıngaya su çektim. Ağız bakımını yaptıktan sonra arkadaşlar hani midesi bulanmasın diye böyle su kullanıyorum. Baktropanı, yüz kremleri. Bir de vücuduna bugün masaj yapacağız Atoş'un. Bu kremle. Burada da set var arkadaşlar. Yıkamıştım, peçetenin içine koymuştum. O yüzden bu şekilde duruyor. Bu setleri yerleştireceğim ve bu kremle masaj yapacağım. Hadi bakalım başlayalım. Atoş uyan annesi. Bir de sondasını hemen ayarlayalım. Hadi annem kalk. Kalk anneciğim. Atoş. Annem. Hiç bana mısın diyor mu? Atoş nasıl yapacağım şimdi bilmiyorum anneciğim ya. Dur bekle. Anneciğim tamam. Arkadaşlar biraz da korkuyorum, ne yalan söyleyeyim. Tamam. Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Benim oğlum çok tatlı değil mi ama ya arkadaşlar?
Bu çocuk çok tatlı değil mi be? Şimdi annesi ona neler yapacak bakın arkadaşlar. Bakın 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 saçlarını nasıl kesecek. Annesi bir şekilde bir yolunu bulur.
Poşet geçireceğim arkadaşlar şöyle. Dur anne. Dur bebeğim. Oldu gibi sanki değil mi? Vallahi oldu sanki. Şunu takalım. Kıl girmesin içeriye. Tamam. Dalga geçmeyin tamam mı benimle? <laughs> Yapacak bir şey yok. İlk defa yapıyorum böyle Atoş'a. Bir dakika. Tamam. Hadi bismillah. Ay saçlarına kurban olurum senin Atoş. Hii, annem. Ay hiç kıyamıyorum. Arkadaşlar Atoş durmadığı için mecbur bir yana yatırıyorum, bir sağa yatırıyorum. Tek başıma birazcık zor oldu. Sadece şu an aşağılardan aldım. Şöyle gördüğünüz gibi. Çok fazla orantılı olmadı. Bakın böyle. Şu anda da düzeltiyorum kötü olan yerlerini. Hani yanlış bir şey de yapmayayım diye.
Evet. Şu an orantısız olabilir arkası ama şurayı orantılamaya çalışıyorum. Şu bölgeyi en azından. Şöyle bakıldığında güzel gözüksün diye. Evet. Ümit Davala modeli yaptım çocuğa. Tamam, bura böyle dursun. Sonra barbere götürür düzeltiriz. Bakın. Model böyle oldu. Ancak yan yatırdım. O şekilde yapabildim. Şu yanlarını şöyle orantılı bir şekilde kestim. Kafasının önü uzun arkadaşlar hala. Burayı nasıl ayarlasam bilemedim. Bozmak istemiyorum. Kuaföre gidelim. Şu uzunluklarını sadece şimdilik bir alayım. Berberde sonra hallederiz diye düşünüyorum. Çünkü durmuyor. Nöbet geçiriyor. Niye böyle yapıyorsun Atoş? Beğendin mi yeni modelini? Bilmiyorum ya. Çok da kötü olmadı ama yine de olsun. Anneciğim vallahi yakışıklı olman için elimden geleni yaptım, kurban oldum. Ancak bu kadar oldu annenin yaptığı. Terlemezsin en azından, olur mu? Sonra berber amcan düzeltsin. Hadi bakalım şimdi banyoya geçiyoruz. Umarım güzel <laughs> olmuştur. Yıkandıktan sonra daha iyi anlayacağız bence. Evet. Şimdilik böyle kullanırız arkadaşlar. Altları kısa, üstleri böyle. Bakıyorum şöyle yamukluklar var. Yamukluklar ama yapacak bir şey yok. Bence gayet güzel oldu. Değil mi Atoş? Biraz beslemelere benzedin ama olsun.
Besleme modeli oldu bu.
Annesinin kuzusu modeli, ne yapalım arkadaşlar? Ancak bu kadar oldu arkadaşlar, ne yapalım yani?
Oh, vallahi bence güzel oldu. Sizce?
Yo, çok tatlı olmamış mı Atoş? Atoş çok tatlı olmamış mı arkadaşlar? Çok tatlı ya.
Annem çok yakışıklısın annem ya. Sen her halinle güzelsin annem.
Şuna bir bakın ya. Buna bir bakın ya. Buna bir bakın ya.
Güzel oldu mu? Valla doğru söyleyin. Yamukluklar var ama çok uğraşırsam ama bu sefer hepten bozarım. Böyle güzel oldu. Elimden gelen buydu yani. Yapacak bir şey yok. Hadi gel bakımını yapacağız şimdi Atoş. Arkadaşlar altını açık bırakacaktım ama üşür diye korktum. Hava yine birden soğudu. O yüzden sonra yapalım o işi diye düşündüm.
Evet Atoş, evet. Evet anneciğim, tertemiz olacak şimdi benim oğlum. Alo, mutlu oldun mu yeni saçlarınla? Evet, çok mutlu Atoş. Heh.
<laughs> Kurban oldum. Tamam hadi hemen aspire edeceğiz Atoş'u. Hemen temizliğini yapacağız. Şimdi trakeostomisinin bakımını yapıyordum arkadaşlar. Ay Allah korusun. O yüzden şu şekilde açık bıraktım. Birazcık rahatlasın boynu diye. Bir de krem süreceğim. Hafif kızarmalar oluyor. Şimdi sildiğim, temizlediğim için, dokunduğum için de oldu kızarıklık da. Bir rahatlasın şöyle. Bir temizliğini yaptım güzelce. Evet, şu an gayet iyisin anneciğim.
Süper ve mükemmelsin Atoş.
Şimdi şuradan bir gazlı bez alacağım. Gazlı bezin üstüne krem sürüp biraz yayacağım ve yumuşak dokunuşlarla bunu süreceğim. Boynunun arkasına rahatlasın. Evet. Bakın kir çıkıyor ister istemez. Şimdi diğer tarafını çevireceğim. Buraya da sıkacağım. Yayacağım. Dur anneciğim, hop yaptık şimdi Atoş'a. Bakın. Kıllar da geldi bu arada. Kalan kıllar güzel oldu böyle. Tertemiz oldu Atoş. Rahatladın mı anne? Evet Atoş'cum, tamam. Bunlar da süper. Bunlar da güzel. Evet.
Süpersin Atoş. Aferin Atoş, çok akıllı duruyor, görüyor musunuz arkadaşlar? Benim oğlum çok akıllı çünkü.
Hayır, yavaş olacağız. Atoş'un canını acıtmayacağız. Evet. Evet, Atoş'un trakeostomi bakımı bitti ama birazcık tıkandı. Şimdi aspire edeyim onu. Tertemiz oldu.
Yavru kuşum benim.
Evet, Atoş'un son halini görüyorsunuz arkadaşlar. Akladım, pakladım. Saçı da böyle oldu. Şu yanları birazcık kısa oldu. Birazcık orantısız ama olsun. En azından terlemeyecek dediğim gibi. O da rahatladı. Ben de rahatladım. Beğendin mi annem saçını? Ha anneciğim? Ha kuzum, beğendin mi? Bence çok yakışıklı oldun Atoş. Vallahi çok yakışıklı oldun anneciğim. Evet, videomuz bu şekildeydi. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Ateş bay bay yap. Bay bay.
Arkadaşlar bay bay.
Oh.
Mis mis mis, şimdi mama saatim geldi arkadaşlar. Ama her zamanki gibi kamerayı ben kapatmak istedim arkadaşlar. Kapatalım hadi gelin. Gel parmağımı takip edin. Gel oğlum, kapatacağım şimdi. Geldim geldim geldim. Kapattım. Bay bay.